Sayın Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hocam hoş geldiniz.
Son Arife günü bayram öncesi yoğunluk yaşanıyor berberlerde.
Aynen aynen yoğun yaşanıyor.
Sende durum nasıl?
Bayağı yoğun. Akşam ezanına kadar doluyuz yani şu an.
E, çoğu berber gece yarısı ikiye üçe kadar çalışacağım diyor.
Tabii e, işimiz bitene kadar buradayız yani. Namaza da buradan gidebiliriz yani.
<laughs> Öyle mi?
Evet. Sabah namazına. Bayram namazına.
Ama erken sende iş yok. Hem berberlik hem hayvan yetiştiriciliği.
Aynen. Elimizden geleni yapıyoruz hocam.
Satıyorsun değil mi kurbanlık?
Tabii tabii satıyoruz.
Kaç tane var?
Var biraz.
Tamam.
on beş yirmi tane var.
on beş yirmi tane büyükbaş.
Büyük baş yirmi otuz tane var işte.
Maşallah.
Ne yapalım hocam?
E, ticaret iyi ya.
İyi şükür hocam. Şükür Allah'a şükür olsun.
Sen nereden geldin?
Buzköy'den ya.
Ha Kuzköy'de akşam beraber doğru ben diyorum akşam. <laughs>
Valla ben böyle Erkan Hoca'nın müşterisiyim.
Ee, tamam.
Manisa'dan geldim, burada tıraş oluyorum.
Ha sen Manisa'daydın değil mi?
Aynen.
Tamam. Akşam beraber Kuzköy'de. Peki Sayın Muhtarım sana şimdiden kolay gelsin. Hayırlı bayramlar.
Sağ olun, teşekkür ederim. Herkese iyi bayramlar.
Bayramdan sonra senin işi halledeceğim merak etme.
İnşallah.
En güzel şekilde hem video hem fotoğraf.
İnşallah. İnşallah hocam.
Hadi görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Muhammed hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Şimdiden hayırlı bayramlar.
Size de hocam, cümlemize.
Buradan Rahmanlar Köyü'ne gidecek herhalde.
Buradan Rahmanlar Köyü'ne gideceğim hocam bayram için.
Oradan hanımın yanına uğrayacak mı? Hani Selendi miydi?
Tabi orada hanımın köyüne gideceğiz hocam. Selendi'ydi hocam, doğrudur.
Tamam, ben <laughs> yanlış hatırlamıyorum.
Doğrudur hocam.
İyi bakalım. Hadi bayram mübarek olsun şimdiden.
İyi bayramlar cümleten hocam.
Siz bir kız iki oğlan. Ya bayram, tabii bayram tıraşı özenmen lazım yani. Mehmet senin abi mi geldi?
Mustafa abim geldi İstanbul'dan.
He. Geldi mi git, gitti mi?
Evet. Yok yok, burada bayramda Allah nasip ederse.
Ha, iyi, inşallah görüşürüz ya. Bu arada kolay gelsin.
İnşallah hocam. Allah razı olsun. Tüm meslektaşlarıma Allah kolaylık versin.
Bugün çok yoğunsunuz Son Arife.
Evet. Ee, Demirci'ye gelen misafirlerimizi tıraş etmek için gece saat iki, üç, dört buradayız.
Sabah namazını bulursunuz siz.
üçe dörde kadar buradayız.
Tamam bakalım şimdi.
Çıksınlar çıksınlar gelsinler.
<laughs> Şimdi herkese hayırlı bayramlar.
Sağ olun, sağ olun.
Bir de gösteriyor, benim gözlerim bile çıkmadı be.
Ümit kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Son Arife günü berberler yoğun.
Evet evet hocam. Bugün son Arafa. Yarın nasipse birinci bayram gündeyiz. Allah'ım kazasız belasız bir bayram geçirmek nasip etsin.
Amin.
Tüm meslektaşlarıma da buradan hayırlı bereketli kazançlar. Rabbim herkesin işini rast getirsin. Herkese hayırlı bayramlar buradan. Gurbetçilere de Demirci'de selamlar.
Bugün saat iki üçü bulursunuz herhalde.
Hocam eee, artık son demlerimizi oynuyoruz. Bugün üçe dörde kadar nasipse eee, memleketimizde hem gurbetçiler olsun hem yerel halk olsun hizmet vermekte hem mutluyuz hem gururluyuz.
Evet.
üç değil beşte, beş değil sabah sekize kadar hizmet vermeye devam.
Ümit peki bugün gurbetçilerden gelen oldu mu?
Oldu hocam, evet. Genelde dışarıda yaşayan insanlarımız, eniştelerimiz.
Ha, Demirci'nin damatları değil mi?
Tabii damatlarımız meşhur, onlar geliyor.
Tamam.
Ee, onun gündeminde hem gelenlerle yeni gelenlerle tanışmış oluyoruz.
Evet.
Misafirperverliklerimizi göstermek için elimizden gelen gayreti göstermekteyiz.
Bir de Ümit onlar daha şanslı. Demirci tıraşı daha ucuz.
Evet. Tabii bura, burası Azerbaycan'ın Bakü'sü hocam.
Büyük yere daha pahalı. Aynen.
Şimdi İzmir'de bir sakal tıraşı, saç sakal tıraşı beş yüz lira. Demirci konumuna bakarsan tabii burası dörtte üç fiyata, dörtte bir fiyata.
Evet.
Hem makul hem tanışmış oluyoruz. Paradan önemli, en azından dostluklar baki olsun.
Aynen aynen. Tabii tabii. Hizmet önemli değil mi?
Aynen, aynen hocam. Aynen.
Senin e, kalfa da işi biliyor.
Tabii kalfa.
Her türlü tıraşı yapıyor mu? Tamam. Ben şimdi Çatalköy'üne gideceğim. Dönüşte bir daha uğrarım.
Tamam, tamam hocam.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol hocam.
Hadi.
Hayırlı bayramlar dileriz.
Hayırlı bayramlar size de.
Sağ ol, sağ ol hocam.